İzmir'in Karabağlar ilçesinde çıkan ve elli üç saat sonra kontrol altına alınan yangında dumanların arasına sayısız sorti yapıp su bırakan, ardından dinlenmek üzere kaldığı otelde kalp krizi geçirerek hayatını kaybeden helikopter pilotu Ukraynalı Yuri Bortnik için tören düzenlendi. İzmir Orman Bölge Müdürlüğü'ndeki törenin ardından Bortnik'in cenazesi ülkesi Ukrayna'ya gönderildi.
Her gün onlarca haber gündeme düşüyor. Kimin doğru söylediğini kestirmek çok zor. Çoğunlukla kızgın suratlar görüyor, öfkeli sesler duyuyorum. Belki vicdani reflekslerle böyle davranıyorlar ama onları suçlamıyorum. Biliyorum ki hepsi aslında çok duyarlı. Ancak olayları zaman ve mekandan bağımsız kendi konfor alanlarımızda değerlendiriyoruz. Kendi bakış açımızla ya da doğruluğu tartışılır bilgilerle yorumlayıp çoğu kez yargısız infazda bulunuyoruz. Medya ve internet platformlarındaki kirli bilgi ve içeriklere maruz kalırken bazen gerçekleri göz ardı edebiliyoruz. Bu yüzden son İzmir'in yangınında da onlarca, hatta yüzlerce, belki binlerce kirli bilgi ve içerik üretildi. Ama kimse hikayeyi gerçek kahramanların dilinden dinlemedi. O gün yaşananları hikayenin asıl kahramanlarından dinlemek için şimdi sizi bir yolculuğa çıkaracağım. on sekiz Ağustos iki bin on dokuz.
Evet.
Pazar günü.
Pazar günü.
O kara gün, tam da burada.
Kara gün. Evet. Ateş anında geldi. Yani dedik ki bu son.
O kadar feci bir yangın geçti ki sanki her taraf bir tutuşmuş.
Baktılar ki yangın bayağı hızlı ilerliyor. E, mecbur kaldılar köyü boşaltmaya.
Dedik ki köyün erkekleri kalsın, kadınlar ve çocukları gönderelim. Biz en azından burada mücadele devam edelim dedik.
Böyle evler bıraktık gittik her yangının içinde.
Biz aklımızı oynattık.
Ve öyle bir sesle geliyor ki yangın. Korkunç bir ses yani.
Allah kimsenin başına göstermesin. Bu yangın değil, bir, bir afat oldu.
Doğal afet diyorum ben buna, yangın demiyorum.
Köyün sınırına geldiğinde zaten köyde bir gece havası oluştu. Duman bastı, güneş kayboldu o dumanın etkisiyle.
Saniyeler içinde yangının içinde kaldık.
Rüzgar o kadar çok bir rüzgar vardı ki belki son yıllarda öyle rüzgar hatırlamıyorum. Sanki ateşle rüzgar aynı anda çıktı geldi.
Anlaşmış gibilerdi.
Aynen öyle.
Aslında o günü yaşamak cehennemdi yani.
Her yeri duman kapladı. E şimdi tamam gittik herhalde dedim. Yani en zor an o andı.
Çok acayip bir duman, dipten kıpkırmızı ateş ve kuş sesleri.
Babam eğer ki ölmemiş olsaydı doğayı bu halde gördüğünde adam hani içine dert eder ölürdü. O kadar kötü bir tablo.
Bütün anılarım benim orada geçti be çocuğum.
Ciğerim yandı benim.
Taraf göm yoktu çocuğum, çamı, ormanı ne kaldı, bir şey kalmadı.
Şimdi tanıyamıyorsun geçtiğin yeri. Acaba biz buradan geçtik mi? Anılarımız gitti. Dibinde oturdun, dibinde uyudun, dibinde yemek yedin, ağaç nerede? Gitti şimdi. Kesildi, kayboldu, gitti.
Hepsi bitti. Bir şey kalmadı.
Mahvolduk. Yani getirecekler, bırakacaklar, şu dağda kaybolurum.
Bir insanın beş dakikalık keyfi bölgede çok ağır bedeller ödetebiliyor insanlara. Bölge halkına çok ağır bedeller ödetebiliyor. Hüsran trajedi, başka bir şey değil yangın baştan sona.
Sizinle çıktığımız bu yolculuk sonrası öğrendiklerinizi, duyduklarınızı ve hissettiklerinizi sarsacak yeni bir gerçeklik inşa edeceksiniz.
Köyümüze bir gol, bir ateş düşmedi.
Şükür Allah'a evlerimiz var, yanmadı.
Köyü yakmadılar, köy yanmadı. Hepsinden Allah razı olsun. Devletimiz çok büyük. Bunları da aşar.
Allah'tan devletimiz güçlü yani. Sayın Kaymakamım, muhtarım, Orman Bakanımız olaya olduğu gibi hakimler yani. Devamlı biz bunu hissettik. Hep olayın başındaydılar.
Devlet bizimleydi.
Bugün bu arazinin şartlarını ve büyüklüğünü göz önüne aldığımda, o gün burada kahramanca mücadele veren orman yangınıyla mücadele ekiplerini anlamaya çalışıyorum. Yani bu engebeli arazide ben bile elimde hiçbir ekipman yokken yürümekte zorlanırken onlar o ateşin içinde, metrelerce yükseğe sıçrayan o ateşin içinde, nefes almayı zorlayan o dumanın içinde, o kaosun içinde, o çığlıkların, feryatların içinde nasıl buraya müdahale ettiler gerçekten anlamak çok zor. Bakın, yürürken nefes nefese kaldım. Yani arazi o kadar zor bir arazi ki bir de burayı bilmeyen ekipler de geldi buraya. Yani burada bu mücadeleyi vermek gerçekten inanılmaz bir insanüstü performans gerektiriyor. Ekipman olmadan, elimizde hortum olmadan nefes nefese nasıl çıkacağız bilmiyorum. Parkuru arşınladım. Gerçekten çok zor. O gün burada nasıl bir mücadele verildi? İnanılmaz.
Yangında zaten hepimiz bir kardeş oluyoruz.
Bir yere çıkarken arazözden diyor ya biz buraya nasıl çıktık? Yani bu araçla biz buraya nasıl söndürdük?
Türkiye'nin dört bir yanından ekipler geldi. Bizim ekiplerimiz intikal etti. Herkes kendi koruduğu bölge nasıl koruyorsa burada aynı özveriyi, gayreti gösterdi arkadaşlarımız.
Saatlerce yoldan geldiler. O yorgunluğa karşı gene geldiler canla başla, amirleriyle, çavuşlarıyla müdahale ettik. Allah razı olsun, hepsine teşekkür ediyoruz. Hepsine de selam söylüyoruz.
Bizim arkadaşlarımızın bir tanesinin burnu kanamadan o gün en büyük sevincimiz de buydu yani.
Her şey bitti dediğin bir an oldu mu korktuğun?
Yok, biz alıştık artık. Ölüme meydan okuyoruz. Murat Bey, savaşmayı seviyoruz biz. Daha korkarsan bu işe yapmazsın. Görevimiz başındayız. Görevimizi en iyi şekilde yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Bu ormanlar bize emanet.
Bugün güzergahımın ilk köyü olan Kuyucak köyündeyim. O kara günü, o kara geceyi yaşayanların ağzından olayı birebir dinledim. Evet, belki yangın söndü ama ben bugün gördüm ki onların yüreği, ciğeri hala yanıyor.
Elinden gelen gayreti gösterdiler, sağ olsunlar, var olsunlar. Bütün Türkiye'nin her yerinden ekip geldi. Yani burada aylarca da beklediler.
E sağ olsunlar çocuğum. Allah gönüllerine göre versin. Ne diyen Allah'ıma?
İzmir Misak-ı Milli'nin en batısında. En doğusundaki ekipler dahi yirmi dört saat içinde buraya geldi. Kastamonu Tosya'yı gördük. on beş saatte gelmiş adamlar. Mersin, Mut ekipleri, Silifke ekipleri buradaydı, bizimleydi. Devletin azametli gücü üzerimizdeydi.
Çok özverili davrandı gelen arazözcüler. Kahramanca gerçekten şurası diyoruz, adamlar alıyor hortumu, yangın üstüne gidiyorlar. O ekipler o hortumları sırtlarında birbirlerine ekleyerek altmış metre altmış metre, kiminde altı yüz metre hortum var çekiyor falan. Hiç çekinmeden daldılar yangının üstüne yani.
Arazi çok engebeli. Arazi çok zor. Tabii ki bu da bir feraset ister, öngörü ister. Devlet adamları açısından, orman ekipleri açısından. Yangın buraya doğru ilerleyecek, önüne yol vurun diyorlar. Dozer ekipleri giriyor, yol açıyor oraya. Ee, ama esas çıkacak olan sonuç, devletin azametli gücü hep yanımızdaydı. Orman Bakanımız yanımızdaydı. Ee, Menderes Kaymakamımız, İzmir Valimiz bizi bir an bırakmadı. Orman Genel Müdürümüz. Kendisi çok donanımlı, gerçekten çok donanımlı. Konuya çok hakim. Yangın konusuna çok hakim. Günlerce helikopterle tepede, bölgede yanan sahada gezerek sürekli e, yön verdi. Sahayı göz önünde bulundurduğunda bu yangın aslında öyle dört günde sönebilecek bir yangın değil. Dört gün Bu sahada, bu yangın, bu büyüklükteki, bu ölçekteki bir yangın için çok zaman değil yani. Kısa zamanda söndü gene.
Canları pahasına tabii sırtında hortum ne demek? Yol yok. Bir de bilmedikleri bir yer yani. Ateşi gördüğü zaman gidiyor. Orada yol var mı? Hendek mi var? Çukur mu var? Kaya mı var yani? Hem yukarıdan hem aşağıdan yangını çok güzel idare ettiler. Yoksa bu yangın atladığı zaman denize kadar her yer simsiyah olurdu.
Bir düşünsenize, adam Mut'tan kalkıyor İzmir'de hiç tanımadığı bir köyü kurtarmaya geliyor. Hiç tanımadığı bir coğrafyaya yangın söndürmeye geliyor. Unutamayacağım. Balıkesir'den orman mühendisi Hasan Bey vardı, Hasan Şef vardı. Adam Hasan abi falanca yer yanıyor diyor. Arazöze kendisi biniyor, direkt oraya gidiyor. Normal bir yangın söndürme değil, gün, dört gün süren bir savaştı bu.
Burası Çatalca Köyü. Onlar da yangından en çok zarar görenlerden. Öyle hikayeler dinledim ki onlar olan saygım bin kat daha arttı. Dinlediğinizde siz de bana hak vereceksiniz.
Orman Dairesi bu konuda çok hızlı çalıştılar. Yani o fırtına rağmen. Ben üç gün hiç uyumadım. Sürekli arazideydim. Herkes görün yapmaya çalıştı. Ama rüzgar en büyük handikap rüzgardı. Çünkü inanmak istemiyorsun bazı şey ama bir yerde gerçek. E kuşudur, tavşanıdır. Yani orası bir şey aslında, masal gibi bir şey ya. Bir cennet orası. Herkes gönüllüydü o. Adam dolabında ne varsa çıkardı getirdi geldi. Suyudur, ekmeğidir, peyniridir, zeytinidir. Yangın üç gün sürdü. O üç gün içinde benim gibi belki dört, beş, belki on tane insan hiç uyumadı.
Çok üzgünüm. O kadar üzgünüm ki yani size anlatamam. Evim de yanacaktı. Hortumu tuttular, evim yanmadı. Burada gördüğün ateş, gidiyorsun yüz metre ileride yeniden çıkıyor.
Ki ben diyordum o dağda hiç yanmaz diye düşünüyordum. Çünkü korunan bir yerdi.
En sondaki dağın arkasından çıkıyordu duman. Vallahi bağın kenarında uğraştık, ağaçlara su döktük. Zeytin ağaçlarına kurtarabildiğimiz kadar kurtardık.
Olaydan sonra geldiniz, gördünüz, neler hissettiniz?
Yani neyse ağlarsın ya. Ne hissedeceksin? Yani çoluk çocuk hep ağlaştılar yani. Ağladık yani daha Türkçesi.
Eğer ki ne gelmeselerdi bizim oradaki malımız da daha çok yanacaktı. Daha çok evler yanacaktı. Böyle yol açtılar. Yangının gelecek olduğu yere. Açmasalardı bu köyde çocuğum bir şey kalmazdı.
Vallahi aklıma gelen ilk kare, iki tane köpeğim vardı bağın içinde. Köpekler ateşten şaşırmışlar. Her taraf duman. Şu ormanın, iki ormanın arasından geçiyor yol benim oraya. Orası tutuşmuş, bu dağ da tutuşuk. Ee, bir elli metre falan ateşin içinden geçiyorsun. Bu köpekleri yani çıkarıncaya kadar hepimiz beraber yanıyorduk. Onu unutamam.
Ben Manisa'dan gelen yangın söndürmecilerine gece iki kere yemek yaptım çocuk. Orada dağda.
Allah razı olsun.
Helal hoş olsun.
Manisa'dan gelen İlker Bey, çok teşekkür ederim. O bu konuda çok mücadele etti bir bölgede. Ya onun hakkını ödeyemem. O eğer bu taraf kurtulduysa onun sayesinde kurtuldu aslında. Hepsine teşekkür ediyorum ben kendi adıma, köylüm adına. Ve biz onlara gereken her türlü desteği verdik.
Allah razı olsun, teşekkür ederiz. Allah bin kere razı olsun, yaptılar. Onlar da canla başla uğraştılar. Ben gördüm burada ağlayanlarını bile gördüm.
Bizim yirmi beş senemiz gitti. Ben ya görürüm ya görmem. Sağ olsunlar, var olsunlar. Burası bizim vatanımız. Başka gidecek bir vatanımız yok bizim. Yok. Bak Allah kimsenin başına vermesin. Rabbim bir daha göstermesin o anıları.
Bir ormancı ne hisseder? Hiç merak ettiniz mi? Alevlerin içine dalarken hayatını hiçe sayan kaç insan öyküsü dinlediniz ilk ağızdan? Ya da geride kalan annelerin, eşlerin, evlatların yaşadığı korkuya, endişeye hiç kulak verdiniz mi? Vermediyseniz duyduklarınızı, izlediklerinizi şimdilik unutun. Artık gerçek kahramanların gerçek hikayelerini dinleme zamanı. Yangınla mücadele eden bir kişinin ailesi olmak, eşi olmak nasıl bir duygu?
Zor bir duygu. Eşim tehlikeli işlerle uğraşıyor.
Yani her yönüyle gerçekten zor yani.
E, merak ediyoruz yangın esnasında. Arayıp soramıyoruz, telefona bakamıyor, müsait olmuyor. Çocuk, çocuklarla biz çok merak ediyoruz, endişe duyuyoruz. Korkuyoruz.
İki çocuk annesiyim, iki çocuk babası. Ee, onun telefonlarına ulaşamadık mı bir sıkıntı oluyor, bir merak ediyoruz, korkuyoruz.
Ulaşıyoruz ama zor biraz. Hani insan korkuyor.
Çok korkuyoruz yani.
Yani yirmi yirmi yedi yıldır bu mesleğin içinde işim. Çoğu yerlerde böyle mahsurda kaldılar. Haftalarca haber alamadığım günler oldu. Çocuğumla evde hiç çıkamadığım günler oldu. Yani kırsal kesimlerde kaldığımız zaman. Yani çok zorluklar çektim. Hiç haber alamıyorduk. O zamanlar telefonlar da yoktu. Çok korkuyorum yani bir şey olur. Biz ne oluruz, çocuklar ne olur?
Yangının içinde. Zor iş.
Bir çocuğum var, eşim var, evdeki ayrı bir sorumluluğum var. Yorucu oluyor, zor oluyor ama doğa için, insanlık adına bir şeyleri gerçekleştiriyor olmanın verdiği haz hepimiz için ayrı bir değer.
Babam ne zaman gelecek? Babası geldi mi dünyalar onun oluyor. Yani çocuklar için çok zor. Hadi biz katlanıyoruz, alışıyoruz. İnsan yıllar sonra bir şey oluyor yani kendini tolere ediyor. Ama gerçekten yani tek ben değil, tüm ormancılar öyle yani eşleri zorluklarla.
İki tane çocuğuyla telefonlara sarılıyoruz. Bundan cevap alamıyoruz. Bir korku duygusu oluyor bize. Ne ediyorlar, ne ediyor, eğiliyorlar yangının içinde diye.
Çok büyük mücadeleler istiyor ormanlar yani. Biz de ona göre her şeyine katlanıyoruz onun. Bazı geceler oluyor, ek, mesaiden sonra geç de geliyorlar. Yani koruma oluyor. Tek bir yangın şeyle mücadele etmiyorlar onlar. Her şeyiyle yani.
Şafak söktü yine, sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Şafak söktü yine, sunam uyanmaz.
Neler söylemek istersiniz? Bir ormancının hayatı, bir ormancının eşi olmak, bir ormancının ailesinden bir parça olmak nasıl bir şey?
Hasret çeken gönül derde Valla ben şunu sana söyleyeyim, meslek olarak gerçekten bizim meslek çok güzel bir meslek, gurur verici. Şimdi bizim mesleğimizde çok, evet zorluklarımız çok.
Cesaret gerektirir. Özgüven gerektirir. Sevmezsen bu işi yapmazsın. Sevmezsen ölürsün. Yani cesaret olmazsa ölürsün bu işte. Yani en küçük bir hata kabul etmez. Bu yangın anında başka şey düşüneyim, şunu düşüneyim. Bu işin adept olacaksın.
Görevimizin gereği yedi yirmi dört tetikte bekliyoruz. <laughs> Ee, tabii bunun en yoğun olduğu dönemde yaz dönemleri, yangının oluşmasıyla bir kat daha artıyor işlerimiz.
Yani yangın bir doğal afet olduğu için, tehlikeli olduğu için soru işareti kalıyor kafalarında. İşte babam nasıl oldu, nasıl geldi? Korkmuyorum da. Elimden gayret geldiği kadar da mücadele etmeye devam edeceğim.
Mesela yangın çıkıyor.
Bir hafta kaldığımız günler oluyor. İşte on gün kaldığımız günler oluyor. Mesela yangının durumuna göre, büyüklüğüne göre, ufaklığına göre. Mesela bizim bölgemizdeyse yangın, biz orayı on beş gün, on gün bekle, beklemek zorundayız.
Anne babam yanımda yok. Kimse yok. Kimse yok yani yanımda. Eşim yalnız kalıyor. Benim kafamdaki soru işareti eşim yalnız olması. Eşimin kafasındaki soru işareti bana bir şey olması, olabilir mi düşüncesiyle. Tabii yangın tehlikeli sonuçta. Afetle uğraşıyorsunuz. Kaza oranı yüksek, yanma oranı yüksek. Dediğim gibi hataya, hata kabul etmeyen bir iş meslek.
Orman sahalarında telefonlarımızın çekmediği noktalar çok. Böyle durumlarda irtibata geçemiyoruz. Gün içerisinde koptuğumuz zamanlar oluyor. Özellikle de bu yangın sürecinde çok yaşadık bunu.
Aracı kullanıyorum ben. Çok bozuk yerlerine geçiyoruz. Dar yerlerine geçiyoruz. Bazen yangın sıkıştığı zaman oluyor. Geri kaçıyoruz. Yani kaçmak zorunda kalıyoruz. Yani can güvenliği açımızdan. Bunlar bir, yani risk çok yani. Bizim işimizde risk çok. Tehlike çok.
Gece mesela üçte anons geliyor. Biz üçte çıkıp gidiyoruz. Zaten hazırız.
O zorluk kelimesi bize zor gelmiyor. Çünkü işimiz bu. Alıştık bir de. Her zaman telefon yanımıza ayırmıyoruz zaten. Lavaboya girsek bile telefon yanımızda oluyor. Yatakın başucumuz oluyor. Nerede olsa telefon yanımızda oluyor. Kulağımız bir kulağımız telefonda oluyor. Yani bir kulağın devamlı işinde, izinde olsam bile dahi aylık izni oluyor, yıllık izni oluyor. O esnada bile yangın çıkabileceğini düşünerekten hareket edeceksiniz. Yani ben nasıl izinliyim, bana kimsenin işi düşmez, benim işim olmaz diye bir düşünce asla sahibi olmayacaksın bizim işlerde. Neresin? Evdeyim şefim veya evdeyim müdürüm. Hemen çık, tamam. Hemen anında beş dakikada intikal ediyoruz.
Gece gündüz bir fiil görevde oldum. Çok kötü bir durumdu. Yani yüzlerce araç, binlerce insanın görev aldığı bir ortamda gece gündüz demeden çalıştık. Ben daha çok erzak dağıtma görevinde yer aldım. Kahvaltıyı dağıtıyorsunuz, öğle yemeğine zor yetiştiriyorsunuz. Peşinden akşam geliyor, sabahlıyorsunuz. Bir iki saatlik uykuyla görevimize devam ettik. Değer görevimiz için, vatan için e, değer. Kulaklarımdan silinmeyecek bir e, hayvan çığlıklarının sesini duymak çok kötüydü. Yani e, onların yardım beklediğini duymanız o ömür boyu kulaklarımdan silinmeyecek.
Bize o gün neler oldu, neler yaşandı, neler yaptınız anlatabilir misiniz?
Canla başla çalıştık.
Buraya kadar dediğiniz zamanlar oldu mu?
Hiç olmadı.
Hep umutlu muydunuz?
Tutabildiğimiz yerde tuttuk.
Şu an tabii çalışmalar devam ediyor tekrar yeşillendirmek için.
Devam ediyor. Devletimiz güçlü, Türk milleti güçlü. Geldi, zeytinlere yananlara parasını ödedi. E, keşifler yapıldı. Tarsimi sigortası olmayanlara Cumhurbaşkanımız iki trilyon kusur para gönderdi. Dağıttı, dağıtıldı zaten. Yaralar sarılıyor da keşke olmasa.
Dikimler başladı, tohumlar atıldı, devamlı takipteler.
Dikeceğiz, yeşillendireceğiz, tekrar bu hale getireceğiz. Yani eski hale getireceğiz.
Ama yaptığımız çalışmalar doğrultusunda eski haline döndüreceğiz inşallah. Zaman alacak ama bunu gerçekleştirmeyi umuyoruz. Şu anda bile güzel sonuçlar elde ediyoruz yani.
Bizim bu orman bütün hepimizin ciğerimiz, nefesimiz.
Yani dediğim gibi Allah'ın izniyle buraları güzelce yeşillendireceğiz. Eski haline getirmeye çalışacağız.
Tohum geldi. Biz bunların tohumlarını attık. Allah'ın izniyle bahara doğru yeşerecek buralar. Devletimiz gerçekten çok hızlı bir şekilde burada çalışmalarımız devam ediyor. Evlatlarımıza bir yeşil alan bırakacağız. Umudumuz da bu. Yitirmeyeceğiz umudumuzu. Bir karışı dahi yeşillenecek. Müdürlerimiz, amirlerimiz bunlar canla başla çalışıyorlar. Allah'ın izniyle kısa sürede alın akıyla çıkacağız.
Ormanda hayat ileri doğru akıp gidiyor. Burada yaşananları, verilen mücadeleyi daha iyi anlamak için sizi destansı bir yolculuğa çıkardım. Bu hikayenin kahramanları belki devlere, ejderhalara değil ama onlar kadar korkutucu alevlere meydan okuyan insanlar. Sevdiklerine geri dönmemek pahasına zorlu bir savaşa meydan okuyan cesur kişiler. Ancak öykünün sonuna geldiğimizi düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Evet, doğru tahmin ettiniz. Yolculuk devam ediyor. Peki daha fazlasını dinlemeye hazır mısınız?